Merhaba arkadaşlar. İlk önce NeslihanKadir TV kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza Yalı Çapkını ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yalı Çapkını çok sevilen dizilerden. Ben de çok seviyorum. Size de bakmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok heyecanlı bölümleri geçiyor yani. Hatta yani şimdilerde daha çok heyecanlı. Ben çok seviyorum yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ortalık karıştı. Son fragman herkesi şoka saldı. Yeni bölümü herkes bakımından yani çok heyecanla bekleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dizinin başrolünde oynayan Mert Ramazan ve Afra Saraçoğlu çok sevilen oyunculardan.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Sizleri çok seviyorum.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Görüşürüz.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but